Arkadaşlar bugün triceps günü, evde antrenmanlar serisi devam ediyor. Triceps çalışması yapacağız. İhtiyacımız olan sadece dumbbell ve bir sandalye, bir tane de eve ihtiyacınız var tabii ki. Aslında bildiğiniz şeyleri biraz daha farklı açıdan yapılış şekillerini göstereceğim ki kasa daha fazla baskı uygulayalım. Trisepsi daha izole ederek çalışalım. İlk hareketimiz arkadaşlar triceps kick back. Yani bu herkesin aslında bildiği ama birçok kişinin yanlış yaptığı bir hareket. İhtiyacımız olan dumbbell ve sandalye. Şimdi bu hareket genelde yapılış şekli şudur. Ve bu şekilde ben bunu yaptığım zaman bu hareketi yanlışlık şu. Harekete momentum katıyorum. Yani buradan hız alarak kiloyu kaldırıyorum. Yani bunu zaten boş olarak yaptığınızda hareketin aslında boş olduğunu fark edeceksiniz. Momentum katıyorum bir. İkincisi, öne doğru aldığımda burada aslında kullandığım ana kas grubu vardır. Brachioradialis, ön kastaki şu büyük, ön koldaki en büyük kastır. Brachioradialis. Hatta biraz biceps, biraz brachialis de kullanıyorum altta. Yani şurada bir kaldırış yapıyorum ben. Hammer curl gibi düşünün. Şuraya kadar getirdiğimde dumbbell'i. Hem momentum katıyorum hızdan dolayı, hem burada artık triceps'ten çıkıyor, biceps çalışıyorum. Örneğin ben bunu otuz kiloyla bu şekilde rahat yapabilirim. Milletin yaptığı gibi. otuz kilo ile. Ama benim amacım hareketi momentumla yapmak değil. Hareketi, hareketi yapış sebebim ağır kiloyla şov yapmak değil. Benim amacım trisepsleri büyütmek, kolu büyütmek. Kiloyu düşürüyorum, yedi buçuk kilo. Yapılış şekline dikkat edin.
Yine pozisyonunu al. Bir bacağını da kır. Hafif öne eğil. Hareket momentumsuz. Buradan değil. Buradan. Bir. Dikkat edin. Buradan. Ö- öne gelmiyorum. Geride ve kol öne fazla gitmiyor. İki. Dirsek aşağıda değil, yukarıda. Kaldırabildiğiniz kadar dirseği yukarı kaldırın. Kaldırın ve bu. Bunu hafif kiloyla doğru bir şekilde yaptığınızda hem trisepsleriniz ciddi anlamda çalışacak, hem zaten yanmayı hissedeceksiniz. Evet, hareketi gösteriyorum. Destek al sandalyeden, öne doğru eğil, dirseği yukarı kaldır. Dirsek de açık değil, vücuta yakın ve yukarıda. Çok öne değil, şu. Evet. Ben dirseklerde, düzeltiyorum, trisepslerdeki yanmayı hissediyorum. Arkadaşlar, önemli olan çok ağır kiloyla, momentumla yapmak değil. Önemli olan kası iyi çalıştırmak. Şu aldığım verimi ben otuz kiloyla yapsaydım alamayacaktım. Ve otuz kiloyla bunu daha rahat yapardım. Neden? Çünkü momentum var. Yani momentum nedir? Şöyle düşünün en basit mantıkla. Hız kazanarak, ivme kazanarak hareket yapma. Örneğin salıncak. Salıncakta sallandığınızda hızlı bir şekilde gider sallanır. Gidip geldiğinizi düşünün. Orada harcadığınız bir enerji yoktur. Hızla birlikte, ivmeyle birlikte hareket yaparsınız. Aynı mantık. Dumbbell'i alıp otuz kiloyla çok rahat, hiç zorlanmadan bu hareketi yaparım ben. Bu kadar basit. Ama yedi buçuk kiloyla düzgün formda yaptığınızda yanmayı hissedersiniz. Evet. Bir sonraki harekete geçelim. Arkadaşlar, ikinci hareketimiz yerde ihtiyacınız olan bir dumbbell, bir yer. Bir de triceps olursa dadından yenmez. Arkadaşlar, hareketimiz yerde, aslında birçoğunuzun bildiği bir hareket. Ama birçok insanın yanlış yaptığı, daha doğrusu çok efektif bir şekilde yapmadığı bir hareket bu. Normalde bu bench sehpasında yapılır ve yapılış şekli şudur.
Şimdi buradaki problem şu. Burada çok yukarı böyle dik kaldırdığınızda bu şekilde burada bir aslında fazla direnç yok. Yani böyle ben bunu on dakika on beş dakika tutarım hiç yorulmadan. Demek ki burada bir direnç yok. Ve yukarıda dirsekleri kilitlediğinizde burada bir dinlenme var. Bu hareketi biraz daha farklı varyasyonla yapacağız. Yapacağımız varyasyon şu. Kolu öne doğru bükeceğiz. Şu. Buradan kaldıracağız. Ve burada dirsekleri tam kilitleyeceğiz. Şu. Diğer açıyla gösterecek olursam bu. Ne yapıyoruz? Buradaki direnç olmayan direnci burada veriyoruz. Yer çekiminden dolayı. Ve burada sıkıştırma yaptığımızda dinlenirken burada sıkıştırma yaptığımızda dinlenme şansımız olmuyor. Hareketi gösteriyorum. Öne doğru dumbbell'i tut. Kolu öne doğru bük. Şu. Kaldır, sıkıştır. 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 Diğer açıdan bakın harekete. Öne doğru gel. Şu. İsterseniz buraya kolunuzu koyun. Daha rahat edersiniz. Şu. Aşağı indir. Bu. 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 Sıkıştır. Bu. Bu. Evet arkadaşlar. İkinci hareketimiz yine triceps yerde, yine hafif kiloyla trisepslere fazla yüklenme imkanımız oldu bu harekete. Diğer bir harekete geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncü hareketimiz triceps dumbbell'le overhead extension yapacağız. Bu da yine herkesin bildiği bir hareket ama yine birçoğumuzun yanlış yaptığı, daha doğrusu daha az etkili yaptığı bir hareket. Arkadaşlar ihtiyacımız olan yine bir dumbbell, bir sandalye, tabii ki bir de triseps'e ihtiyacımız var bu hareketi yapabilmek için.
Bu hareket şu. Şimdi bu hareket ne işe yarıyor? Hemen trisepsin yapısından biraz bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, trisepste üç tane baş var. Yani üç başlı kastır. Tri üç demektir. Ee, Antik Greek, Antik Yunan veya Latince kökenli bir kelime. üç başlı kas. Triceps long head. Alttaki kısım. Bu hareketin en çok vurduğu yer triceps long head. Medial head hemen şurada gördüğünüz, daha böyle long head'in altına doğru girer. Bu kısım gözükmez çünkü üstte long head var. Yanda da triceps lateral head var. Şu bu hareket triceps long head'e vuruyor. Yani siz volüm, kola volüm katan, alttan büyümeyi sağlayan kastır bu. Çünkü long head triceps'in diğer başından farklı olarak humerus'a değil skapulaya, kürek kemiğine bağlanır. Yani omuz eklemini de geçer. Ama triceps'in diğer iki başı lateral head ve medial head sadece humerus'a, kola bağlanır. Yani şu arada bir kastır. Öbürü buradan başlar, skapula ile geçer. Yani böyle bir kastır. İki tanesi bu, bu böyle. Yani lateral head, medial head, long head. Uzun başlı kas. Yani biz omuz eklemini hareket yaptırdığımızda triceps long head'i çalıştırırız. Bilmem anladıklarım bir anlam ifade ediyor mu size? Arkadaşlar, ee, dolayısıyla burada yaptığımız şu harekette triceps long head'i gerdirmek. Neden triceps long head scapula'ya bağlandığına göre ben bu hareketi yaptığım zaman onu gerdiriyorum. Böyle yaparsam kas gevşemiş oluyor. Gerdirip hareketi yaptığım için triceps long head'e yük biniyor. Dolayısıyla triceps'e volüm kazanmanın yöntemlerinden biri bu, evde yapabileceğiniz. Bunda da dikkat etmeniz gereken şeyler var. Bir, yukarıda dumbbell'i tam düz tutun. Yani şu, gerdirebildiğiniz kadar gerdirin, şu değil. Bu arada benim kas kütlem fazla olduğu için benim tricepsim ve latissimus dorsi hareketi çok fazla yapmamı engelliyor, kısıtlıyor range of motion'umu. Yani burada amaç kaldırabildiğiniz kadar kolu bu şekilde kaldırın. Şuradaki yapmayın. Bu şekilde kaldırın ki gerdirebildiğiniz kadar trisepsi gerdirin. Zaten şunu yapın, dokunun, trisepsini gerildiğini hissedeceksiniz. Hiç hareket yapmasanız bile.
Hareketi gösteriyorum. Dumbbell, sandalyeye otur, kaldır ve ilk başlarda dirseğinizin sağa sola hareket etmemesi için diğer boş elinizle dirseklerinizi, dirseğinizi sabitleyebilirsiniz. Şu. Kaldırabildiğin kadar kaldır, gerdir yani bu tarafa doğru. Şu. İndir, sıkıştır. Şu. Buradan sabitle. Diğer türlü göstereyim. Şu. Bu. Dediğim gibi çekebildiğiniz kadar kol çekip buradan basın. Burası mümkün olduğunca gerilsin. Evet arkadaşlar, yine trisepsi çok ağır kilo yapmadan şiddetli bir şekilde baskı uygulayabildiğimiz bir hareket. Evet, son harekete geçiyoruz. Bakalım son hareketimiz neymiş? Evet arkadaşlar, son harekete geçiyoruz. Son hareketimiz ee, şınav pozisyonu gibi düşünün. El şekline dikkat edin. El elmas şeklinde, yani diamond shape e, şeklinde yerdeki pozisyonu elim bu. Şu. Yani burada bir elmas şekli var. Dikkat etmeniz gereken yine elmas şekli al. Dirsekler açık değil. Dirsekler vücuta mümkün olduğunca yakın. Yavaş yavaş inip hızlı kalkıyoruz. Yani hareketin negatifini yavaş yapıyoruz. Gösteriyorum. Yakın. bir, iki, üç, bir. bir, iki, üç, bir. bir, iki, üç, bir. Eğer bu hareketi bu şekilde yapamıyorsanız, zor geliyorsa o zaman yine diamond shape, ellerinizi elmas şeklinde tutun. Dirsekler kapalı, dizinizin üstünde, bu şekilde değil, biraz daha öne doğru şu.
Evet arkadaşlar, bu da aslında basit gibi gözükse de zaten trisepslerinizdeki yanmayı hissedeceksiniz. Evet, evde triseps antrenmanları videomuzun sonuna geldik. Evde antrenman serisi devam ediyor. Evde kapalı kaldığımız bugünlerde hastalık bitince herkes gibi yağlanmış, kas kaybına uğramış şekilde değil, benim takipçilerim olarak şekilli bir şekilde ortaya çıkıp farkınızı göstereceksiniz. Hadi bakalım, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Herkese bol şans.